Şey alalım mı?
Aa işte.
Deniz kenarında.
Bunları hep görüyordum internette. Fidget bunlar. Popit.
Deniz kenarında şey alalım mı? Ee, kale yapabilmek için küçük kova.
Tamam.
Gel şurada var.
Nerede?
Bu çok büyük de. Şunlar var mesela bak. Hem küreği var hem şey var.
Hmm. Aa bak Hello Kitty'ler.
Tamam bunu al- alabiliriz.
Sen? Ördekli var, Niloyalı var.
Niloya, Niloya, Niloya. Kudurmayak mı Niloya?
Niloya mı seviyorsun?
Niloya, kudurmayak mı? Tamam. Taşı taşı aferin. Taşı kız. Pop it al. Pop it ne aşkım?
Peki az önce gösterdiğim şeyler var ya.
Ha. Ama arkadaşlar o YouTube videosunda oynanacak bir şey değil ki. O normal gündelik hayatta oynanacak bir şey. Bu mesela şunu e, kale yaparak bir YouTube videosu çekebiliriz. Ondan sonra başka ne var? Kudurmayak mı Niloya? Kendine böyle şey almak istiyor musun, köpük şeyi? Şuradan köpük çıkıyor ya.
Daha büyükleri var onların.
Öyle bir YouTube videosu çekebilirsin istiyorsan. Köpük atıyor. Herhalde. Ya da başka bir şey mi atıyor?
Başka bir şey fırlatıyor bu.
Monopoly'yi ne yapacağız? İki kişi Monopoly mi oynayacağız arkadaşlar? Onu, ona da olmaz. YouTube videosunda ona mı oynayacağız?
Evet.
Oha sen kadar Barbie var şurada Özgür. Ama bu tatlıyı korkunç diyor. Büyük düşünsene gece uyanıyorsun karşında. Bu var. Ha pardon seni gösterdim.
<gasps>
<laughs> Arada bir arkadaşlar ince espri yapıyorum. Özgür hiç anlamıyor ya. An- açıklamak zorunda kalıyorum.
Dev sürpriz yumurta.
Tabu alın diyorlar. Tabu, polit.
Dev sürpriz yumurta.
Onlardan mı oynayacak YouTube videosunda? Açmak için mi alıyorsun yoksa YouTube videosu için mi?
YouTube videosu için.
İnşallah.
Bundan da açalım.
Kasaya bırak istiyorsan onları bir. Tamam. Ne o?
Hmm, bir şey kutu yapıyorsun.
Asla yapmasın aşkım sen bunu.
Saklama Ya yaparım, niye asla?
<laughs>
Sen kendini benimle karıştırıyorsun herhalde.
Par evet ben yapmam çünkü çok küçük parçalar. Şunlara baksana arkadaşlar, bunları birleştirip şuna çevirmek gerekiyormuş. Yani on sekiz gün tatilimiz var, on sekiz günde biter bu. <laughs>
Ama pahalı, emin miyim? Ondan emin değilim. Ama yok, güzel olur ya. Alalım bundan. iki yüz. Alayım mı?
Saçmalama, iki yüz lira buna mı vereceksin?
Evet.
Buna.
Evet.
Buna.
Evet.
Buna. Aşkım bence güzel bir şey çıkmayacak bu. iki yüz lira saçma.
Kutu oluyor işte.
Böyle kutu mu oluyor?
Evet.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Bu fotoğrafta gözüküyor. Şunlar parça ya. Parçalanmaz mı?
Parçalanmaz. Alalım mı?
Bence alma.
Alma yazıyorlar, almama yazıyorlar.
Arkadaşlar iki yüz lira şuna verilir mi ya? Şöyle parçalardan şu kutu, kutu oluşuyormuş.
Dondu diyorlar, dondu. Hiç okumuyorsun ki.
Yukarıda iyi şu ama. Şu parçalar kutu yapıyormuş iki yüz lira. Direkt sadece kutu alsak şuradan on lira kutudan. <laughs>
Alma diyorlar. E Popit'te, Popit'te altmış lira mı ne, ona gerek yok bence.
Bak, bak ne kadar mantıklılar. Popit'i sen çok sevdiğin için al dediler. Hani yumuşak ya. Biz arkadaşlar aslında oyuncakçıya buraya girmemizin sebebi e, tatilde hani böyle mesela YouTube videosu için oynayabileceğimiz bir şeyler alalım dedik. Özgür girdi vallahi bir dünya oyuncak aldı. <laughs> Hiçbirini YouTube'da oynamayacak. Kendi kendine oynayacak odada.
Bu ne?
Hani böyle balon alsak mesela sahil kenarında balonları koyup onlara vurmalı bir ceza yapabiliriz ya da e, nasıl diyeyim? Başka ne olabilir?
Şuradaki toplar lazım olur mu? Bence yok, lazım olur.
Bilmiyorum. Ondan yok mu sende?
Abilerin evinde kaldı.
Teşekkür ederim. Birisi bir şey attı. Ben bazen ekrana bakmıyorum ya. Oyuncaklara daldım gittim. Telefon düşüyordu. En iyi yirmi dokuzda mıyız? Aa, en iyi yirmi dokuzdayız. Teşekkür ederim hediyeler için. Al, al şu çok lazım olur. Hadi al şunu. Al hadi trambolin kocaman. Al hadi. Çok lazım. Al şu akülü araba da lazım olur. Al hadi. Al bunu. Şunu da istiyorum. Hadi al bunu da. Hadi al bunu. Arabayı al. Hadi. Hadi al.
Bas git ya, param tutuyor.
Ha, al hadi. Bunları al. Hadi bunları al. Bu oyuncakları al. Hadi. Ne oldu Özgür?
Benim de işte sırtım hemen böyle bıçaklar var.
Fışk fışk. Bırak bırak şimdi senin üstüne kalır. <laughs>
<laughs> Hep öyle oluyor.
Kapı çok güzel değil mi? Teşekkür ederim hediye atanlar için. Arkadaşlar bana destek olup hediye atanlar varsa yayında onları ben göremiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Orada kameradan bizi izliyorlar. Bence sen...
Onları takip ederseniz sevinirim çünkü onlar bize destek veriyor. Biz de onlara olur. Keşke çark olsa şöyle. Çark çeviriyorlar ya.
Aklıma bir tane fikir geldi biliyor musun?
Tut bir de.
Bak, aklıma bir fikir geldi. Şimdi bunu alsak otelde insanlara böyle gizlice dokunsak onların tepkilerini çeksek. Çok iyi bir video olmaz mı?
Aynen otelden sonra atalım.
Hayır, atılmaz bence ya.
<laughs>
Bence atılmaz.
Onunla bir şey yarışı yapamayız. Onunla bir şey tutup karşıdan karşıya götürme yarışı gibi bir şey. Düşerse tekrar başa.
Öyle bir şey de olabilir de ben müşterilerin kulağına böyle dokunmak isterim.
Olmaz öyle insanların. Yani belki kameraya göstermek istemezler, tepki verirler. Olmaz yani bu.
Yüzlerini bulanıklaştırırız.
Atarlar. Ha burada olur ama o. Burada İstanbul'da çekeriz. Burada kimse kimse bir yerden bir şeyden atamaz sokaktan falan bizi. Ama orada otelden atabilirler bizi. Lan poşet diyor herkes. Poşetimi unuttuk.
Ne poşeti lan?
Diğer poşetimi unuttum. Senin elinde poşet vardı.
Evet, nerede?
Poşetimi unuttum. Aferin lan size. Nerede unuttun? Poşeti nerede unuttun? Aha, aha. Bak burada.
Bunlar ne kadar?
Bunu burada bırak.
Evet.
Arkadaşlar Özgür bakın bak bıraktı.
<laughs>
Ne yapıyor biliyor musun? Eline telefon alıyor. Telefonu <laughs> mesela geliyor şuraya bırakıyor tam telefonu böyle. Gidiyor buradan bir saat boyunca telefonunu arıyor. Telefonum nerede, telefonum nerede diye.
Senin maskeni YouTube videomda iki defa atmışım ya.
Ha iki defa yere atmış al maskemi. Al aşkım.
Şey, uy göz bandına pardon.
Tamam al, al.
Şimdi buraya bırakayım. Bunun fiyatını soralım. otuz liradan fazlaysa almam bunları.
Tamam. Şurada başka bakacağım bir şey var mı? Çıkalım yoksa.
Ne?
Şunlar ne?
Onlar öyle bu.
Aferin lan size. Biz böyleyiz.
Lego üstü bunlar. Neyine bakıyorsun?
Senin Legom benim Legom.
<laughs> Hadi hacım hadi ya. Bana diyorsun acelemiz var.
Tamam.
Hadi uçak kalkacak. Uçağın kalkıyor Yusuf. Şuraya bakalım. Aa, şu gerekli bir şeye benziyor.
Ya hadi Özgür hadi ya. Uf, bana diyorsun uçak kalkacak.
Uçağın kalkıyor Yusuf. Gitar çalalım orada.
Aynen. Çok gerekli şu anda. Bir gün bir çocuk alışveriş. O poşetini unutmuş orada. Şimdi ne yapıyorum burada? Tatile gitmişler. Mikrofon var arkadaşlar. Şarkı söyledim. Ne var? Gördünüz mü siz? Aa, siz beni şarkı söylerken yakaladınız. Aa, misket oynarız. Sahil kenarında. Hı.
Bir keresinde tam burada bir F C ile karşılaştım biliyor musun? Tam burada Barbie'lere bakıyordu, ben de onun yanına geldim. Ben kesin saçımı böyle yaptıracağım işte. Ben de bu Barbie'den var. Bundan yaptıracağım saçımı.
Dur dur göstermeyelim. Ben almıştım değil mi o ben? Yok benim aldığım değil.
Senin aldığın mı değil.
Yok yok söyleme söyleme şimdi sen önce başkası yaptır.
Ay şimdi ben söyledim ki zaten onu canlı yayında.
Söyledin mi?
Söyledim.
Tamam.
Bundan yaptıracağım. Bir daha gösterelim. Bir daha gösterelim. Herkes görsün. Bu saçtan yaptıracağım arkadaşlar.
Saçlarını rengarenk yapacakmış yani.
Saçın alt kısmını gökkuşağı renkleri yapacağım. Rengarenk.
Tamam bunu şimdi de söyle bak başkası yapacak. Sonra Özgür gidip yaptıktan sonra <laughs> sen şey olacaksın.
Evet ya.
Özenti olacaksın. Bak bunlar işte köpek, köpek fırlattı bak. Senin için diyorum da böyle bir şey çekersen. Baba neyle almaya çalışıyor?
Tutulmuyor.
Bak düzgünce al.
Düzgün söyledim ben zaten.
<laughs> Balon var mı size? Balon. Arkadaşlar. Ben böyle siyah balon alayım o zaman. altı adet var. Ne var Özgür, ne var? Özgür. Özgür. Beni özgür bırak.
<laughs> Frozen'lar, Frozen'lar.
altı tane bundan. Bunda altı tane varmış. Bunda da altı tane var herhalde ya da on tane. Yeter herhalde bu kadar balon. Yeter mi?
Yeter yeter. Hadi gidelim.
Hmm.
Şşş koçum. Aslan parçası. Aslan parçası. Bunları Bunların fiyatı nedir?
M B'de teşekkür ederim. M B'de. Oo, Yunus da burada. Arkadaşlar uçak kalktı, yok uçak daha kalkmadı. Ee, yayın, ben bakmıyorken bana hediye atan varsa yayında şimdiden teşekkür ederim. Ve bana yayında hediye atanları takip edip onların videolarını beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Oo, gözlük geldi. Bundan sonra gözlük gelince benim hareketim bu. Ben demiştim bundan sonra bu benim hareketim diye. Çünkü sürekli bunu kullanıyorum ya storylerimde falan. Ve bunun anlamını da söylemiştim size. Aynı kalpte iki ama aramızda mesafe var ama yine de aynı kalpteyiz tarzında bir açıklama yapmıştım hatırlıyorsanız. Nasıl gözlük gelince bu. Çok gerekli kanka onu. Kesin al bunu, çok gerekli.
Gelsene be. Allah akıl dağıtırken ben ne yapıyordum biliyor musun?
Şemsiye tutuyordum. Aynen kanka. Aslında dart da alabilirdik ha.
Bu ne acım? Bu ne acım?
Boş ver hacım.
Söylesene acım.
Donuyor mu? Donuyorsa kapatıyorum o zaman lan.
Bak Yusuf yat. Sana yat alayım mı?
Aa, yat. Bak kumandalı yat. Oha. Kumandalı yat var arkadaşlar. Oha. Aa, yat geldi. <laughs> Bak bak. Zeliha teşekkürler. Aa, yat geldi. Oo Yunus teşekkürler. Kullan.
otuz liraymış elliymiş alalım mı?
Bence bunu alma ya. Bunu neyle kullanacaksın? Ha?
Videoda kullanırım. Yumurta taşırız mesela. Bunun içine yumurta koyarız.
Tamam al. Zeliha teşekkürler. Ulan mavi tikim vardı zaten benim. Benim zaten vardı. Niye mavi tik geldi ya? Yazıyorsunuz? Manyak mısınız?
Buyurun. Yok canım. Yasemin bisiklet.
Asla donmuyor. Nila teşekkür ederim.
Size gerek var mı?
Evet.